Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ne oynuyoruz? Yastık oynuyoruz. Evet, gördüğünüz gibi yastıklar var burada. Size bir şey göstereceğim. Bakın. Bu hareket iyi ama ben çok yaptığım için siz daha yeni, ben daha yeni öğrendiğim için atladığımda o yüzden siz yapmayacağım. Evet, dışarıda falan. Yani neyse, onu göstermek istedim. Sizlerle birlikte bugün yastıkları atlayacağız. Bakın. Ya bakın her atladığınızda bak direkt ben at şöyle. Babam. Tamam. Ay, Harun geliyor. Şimdi 3 kaç sana bak olsaydı. Selam. Neyse ben gidiyorum. Daha siz görmediniz, ben buradan atlıyorum yıllar. Oh. Bir dakika dinlensem iyi. Evet. Bir iki tam yok. Bebeğim şu an. Bebek oldu. Şimdi geliyor. Geliyor. Geliyorum. Tabii ki de ters atlayacağımı bilmiyorsunuz herhalde. Yaparım. Dur sandalyeden atla. Haydi sonra şeyden.
Arkadaşlar size küçüklüğümü göstermek istiyorum ilk önce. Görüyorsunuz şurada bir tanesi benim. Şurada tulumlu şey benim. Köyde değil. Şurada. Şöyle koysam görüyor musunuz? Şurada çok tatlı bir bebek var, o benim işte. Görürsünüz çok sevinirim. Şu fıs fıs var ya arkadaşlar. Onun yanındaki. Neyse. Gösterdiğime göre videomuza devam edelim. Geliyor sıra öz geliyor. Özel harekat. Ama bu ben ne yaptım şimdi? Video 4 dakika 6 saniye sürmüş. Vallahi rekor işte. Herhalde kafam kırıldı. Herhalde kafam kırıldı. Herhalde kafam kırıldı. Bakalım beyin sorunu %50. Tüy sorunu %50. Kemik sorunu %0 mı? Ay, kemik sorunu %0'mış arkadaşlar. O yüzden burada artık bugün bu kadar. Ay anam. Korktum he. Cırt diye ses geldi. Akrep mi var? Silahımı giderim he şimdi he. Ama peçete mi var? Akrep mi var? Bu lanetli evi kesinlikle abone ol. Neyse. Son atlayıştan da bu kadar. Neyse arkadaşlar, video çok uzun sürmüş. Acele var. O yüzden bugünkü videomuzun daha sonuna gelelim. 5 dakika 32 3-4 saniye durmuş. Hadi kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Hoşça kalın deyin yastıklar. Hoşça kalın. Bay bay. Bay bay. Bay bay.